Of bittim ben bittim. Şimdi o yalın kalası kesin her şeyi anlatır abime. Ne bileyim fazla mesai yoktu der. Defne sana yalan söyledi der. Ben de kızım tuvalete kilitledim der. Demez mi der. Ondan her şey beklenir. Senin bu kardeşin Deniz'le yemeğe gidecekti der. Ben engelledim der. Ha? Abim belki Yalın'a gitmemiştir mi? Ay Rıfkı. Demek seni tuvalete kilitledi. Ha deyip gitti. Başka nereye gidecek? Maniküre gidecek hali yok herhalde değil mi? Hayret bir şeysin.
Ha bu uşak ne dupalığa gitti. Ev balık dolu deseydin ya pulli.
Dedim babaanne. İçimiz dışımız balık oldu da dedim. Akşam gelirim dedi, kapattı telefonu.
Uh! Başım döndü. Ege ne ağa düşmüş hamsi gibi kıpranırsın.
Ben bakarım. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike. Amin. Allah'ım bu sefer kurtar beni. Söz bir, bir ay boyunca kesinlikle yalan söylemeyeceğim. Asla. Abi, Yalın'la mı kapıştınız?
Hı hı.
Abi bak kesin yalan söylemiştir o kütük. Ne dediyse inanma. Beni suçlu çıkarmak için her şeyi yapar o kalas. Gerçekten bak her dediği yalan. Cidden.
Doğruları söyledi.
Ya.
Şimdi abicim, benim emmioğlu senin bacını yemeğe götürecekmiş. Ha, akabinde ne yapacaklarmış bilemem. Ben Allah'tan korkarım. Günahlarını alamam şimdi bak. Nihayetinde senin bacı fazla mesaiye kalacağım ayağına. Senin gibi kıymetli bir abimizi cayır cayır yemiş, anladın mı? Yani hacı, senin bacı kulamparacı.
Demek doğruları söyledi ha?
Öyle vallahi. Adam doğruları söyledi. Beynimi yedi dedi, geveze dedi, kafamı ütülüyor dedi.
Bir dakika bir dakika. Bu kadar mı?
E bir sıvamadığı kaldı da daha ne olsun?
Öyle tabii de. Ee, abi, e peki ne olacak şimdi? Affettin mi beni? Gidebilir miyim işe ha?
Defne, abim sen ne işinden bahsediyorsun ha? Kimse benim kardeşimi tuvalete kilitleyemez, tamam mı? Bundan sonra Aras Teknoloji ile hiçbir alakamız, ilişkimiz kalmadı.
Fındık, bir daha o adamla görüşecek olursan doğru Trabzon'a dönersin, haberin olsun. Tamam mı? Ona göre akıllı ol. Ayağını denk al.
E söylememiş. Korumuş mu şimdi bu beni yani? Ya ayıcıya bak sen ya. Aa.
Gel. Ne oldu? Balığı ağaçtan tuttun da daldan mı düştün?
Bir dur da babaanne.
Dururum tabii. Ben zaten sadece dururum. Ben dururum, siz kudurursunuz. Ula hergele, ne oldu mıncırına?
Babaanne. Bak zaten sinirliyim. Biriyle dalaştım. Oldu mu? Biriyle dalaştım.
Ne oldu? Bu sefer de cicikçi mi seni dövdü?
Ay ben o cicikçinin. Nereden geldi gene aklına o senin ya?
Sen mıncırı da almış gelirsin. Ha bu pulluyla bu dilli, kaşlarıyla gözleriyle firfirik firfirik oynar. Ee.
Hı, kaşı gözü oynasa o da iyi. Bunların her yeri oynuyor.
Çınar amcam senin yüzünden kavga edip duruyor. Gece eve gelmedi.
Havşak ha. Aslanım benim ya. Gel. Gel biz seninle maç yapalım. Gel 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 gel. Hoppala. Hadi Defne halası sen de eve. Hadi.
Dur sen dur. Dün gece ne oldu ne oldu?
Babaannem bak.
Ha.
Benim sabır da bugün bir yere kadar. Tamam mı? Bak damarım atmaya başladı. Bak yapma. Yapma. Sakın yapma.
Laz damarı ayrı oynadı, sarı damarı ayrı oynadı.